Evet arkadaşlar merhaba. Şu anda eee Menemen Kent iki tır güzergahını çekiyoruz. Migros'tan sonra geldiğimizde Migros'tan sağa dönüyoruz arkadaşlar. Evet, e, buradaki adadan sola döneceğiz. Evet, buradan sağa dönüyoruz.
Buradan sola dönüyoruz.
Nereye çıkıyorsun ablam?
Evet, adam da cesaret.
Allah Allah.
Cesarete bak arkadaşlar, tırın önüne çıkıyor. <laughs>
Çok cesur insanlar var ya.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki e, boş alan park yerine gireceğiz. Orada tırın geri geri yanaşma sınavı olacak. Yusuf hocam anlatacak.
Gazdan ayağı çekelim. Gazdan ayağı çekelim. Mümkünse iki atalım. Bana üç de kurtarır. Ama iki atmak istersen atabilirsin. Şu önümüzdeki asfalttaki yamanı iki üç metre kala tam sağ yapacağız. Dubai'ye gideceğiz. Tam sağ. Dubai'ye. Dubai'ye doğru gidip Dubai'nin oradan sola doğru sanki döner kavşakta dönüyormuş gibi geniş halka yapıp sol taraftaki iki tane mavi çizginin arasına tırımızı düzgün bir şekilde yerleştireceğiz. Yani son noktaya geldiğimizde tırımız ve arkadaki dorsemiz aynı hizada olacak.
Evet, şuradan aynadan da bakalım.
Ondan sonra geri vites atıyoruz. Dörtlümüzü yakıyoruz.
Gördüğünüz gibi mavi çizginin ortasındayız değil mi Yusuf hocam?
Evet, iki tane mavinin ortasındayız şu anda.
Evet.
Şimdi ilk yanaştıktan sonra ikinci, birinci madde yanaşma. İkinci madde ilk Dubai'ye kadar tırımızı düz bir şekilde dorsemizi aynı hizada tutup çamurlukları, dorse çamurluklarıyla tırın çamurluklarını aynı hizada tutup dümdüz ilk Dubai'yi sağ en arka tekeri geçene kadar aracımızı dümdüz geri götüreceğiz.
Çamurlukları dümdüz hizada tutarsanız bu araç düz gider. Bir de direksiyon çevirirken ihtiyaç kadar sağa ya da sola. Ama ihtiyaç kadar. Ne fazla, fazla çevirdiğiniz an hata yaparsınız. Tahminen Dubai'yi arka telsizimiz geçti. Şimdi hafif sol vereceğiz. Dorsenin çamurluğu gözükecek kadar. Dorsenin çamurluğu, çekicinin çamurluğunun dışına doğru kayıyor.
Evet.
Aynadan gördüğü gibi. Sadece çamurluk gözükecek. Daha fazlasını görürsek eğer bundan sonraki oyunlarımızda hatalı durumlar gelişir. Şu an biraz sağ yapmamız lazım. Biraz sağ. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Bu, bu resimdeki olayı kap-, sabit tutup direksiyonu çevireceğiz. Devam edelim. Biraz daha sağ yapalım. Çok hafif. Devam edelim. Şu an sağ arka lastikler, dorsenin lastikleri mavi çizgiye değene kadar bu şekilde gideceğiz. Devam edelim. Biraz daha, biraz daha, biraz daha git. Tamam, şimdi sağ yapıyoruz ve çamurlukları aynı hizaya getiriyoruz. Sağ yap. Çamurlukları aynı hizaya getir. Sağ aynadaki işimiz bitti. Bundan sonra sol aynaya geçiyoruz. Sol aynadan çamurluklarımızı hizada tutup geri gidiyoruz. Çamurlukları hizada tutup dümdüz geri gitmemiz çok önemli. Çünkü oyunun bundan sonraki bölümlerinde bize daha iyi oynamamızı sağlayacak. Eğer hata yaparsak oyunun gelişimi pek de istediğimiz gibi olmaz. Çamurlukları hiza tutup geri gideceğiz. Çamurlukları hiza tutmamız şart.
Teker üstünde hocam.
En arka lastiğimiz mavide mi? En arka lastik. Şimdi tam sağ yapıyoruz. Tam sağ. Çekerin ikili lastiği mavi çizgiye değene kadar. Mavi çizgiye basana kadar. Çekerin sol iki lastiği mavi çizgiye basana kadar tam sağ. Duruyoruz. Şimdi tam sol yapıyoruz. Sağ aynadan dorseyle çekicimizin çamurluklarının aynı hizaya gelişine kadar devam ediyoruz. Aynı hizaya geldiğinde duruyoruz. Biraz daha. Tamamdır. Tamam, burada duralım. Şimdi sağ ikiye atıp sağ hafif sağlı ileri alıyoruz ve düzlüyoruz.
Sınavımızda başarılı olduk. Hayırlısı olsun. Şu anda aracımız düz mavi çizginin sol tarafımızda, kaldırım sağ tarafımızda, mavi çizgiyle kaldırım arasında eşit şekilde ortalandı ve düzgün hizalandı, bırakıldı.
Evet arkadaşlar, bu şekilde tırımızın yanaşması gerekiyor. Evet, bir de dışarıdan çekiyoruz yanaşmayı. Evet. Silem Tır Sürücü Kursu Yusuf Hocam tır eğitimlerine devam ediyor. Hakan Hoca'nın kanalında yayınlayacağız bunu. Evet, şu anda bu mavi çizgi, iki mavi çizginin ortasına ortaladı tırı. Daha sonra bu mavi çizginin ortasında kalacak gibi geri manevra yapıyor. Evet, direksiyon biraz sağa kırdı. Bu dubaya çarpmadan şuradaki, şuradaki alana sokması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu taraftan da bakalım. Evet, şimdi sağa kırdı. Aynalarından kontrol ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mavi alanın içerisinde şu anda tekerlekleri tam arka tekeri oraya getirdiğinde manevrasını yapıyor. Sola kırdı direksiyonu. Pardon, tam sağa kırdı. Sağ, sağa kırdı.
Şu vaziyetten sonra tam sol yapıyor. Tam sol yapıyor. Ondan sonra geri geri tam kaldırıma paralel olduğunda durdu. Ve parkımız oldu arkadaşlar. Evet. Tam şu anda gördüğünüz gibi mavi alanın içerisinde. Biraz daha öne geliyor. Evet, başarılı bir şekilde halletmiş oldu. Evet, içeriden tekrardan çekiyoruz. Tam mavi, iki mavi çizginin ortasında tırımıza geldik. Yanaştırdık.
Yine görünüyor.
Mavi çizginin içerisinde düz bir şekilde. Buradaki duvara kadar gidiyorsun değil mi? Aracın arkası duvara gelecek kadar. Nasıl?
Olmuyor.
Tam sağ kırdık. Şimdi direksiyon tam sol yapıp bu mavi alanla kaldırım arasına girecek.
Evet, biraz daha öne gidiyoruz. Parkımız tamam.
Tatlı sol. Sonra tatlı sol düzeltmek için tatlı sağ. Gene düz geldim. En arka lastik maviye bastı. Sert sağ, yani tam sağ. Çekerim lastiği maviye bastı. Dur, tam sol. Hizala ileri al. Yapacaksan yap da yoksa gidelim. Kararı sen ver.
Bir kez daha yapalım hocam. Son kez daha.
Yap. Yap bakalım.
Evet arkadaşlar, parkımızı başarıyla yaptık sınavda. Şimdi buradan park alanından çıkıyoruz sola. Tekrar geldiğimiz yöne doğru geri dönüyoruz. Hoca böyle yaptı, böyle yaptı. Tamam mı hoca? dört, dört at, dört at dedi. Şu şekilde. Bir daha yap bakalım hocam. Tabii sınavda bunları kendiniz yapacaksınız. Buradan düz karşıya gidiyoruz.
Sağımızda M N G Kargo. Burada yokuş kalkış mı yapıyorduk hocam? Evet, burada bir durup dörtlerimizi yakıyoruz. Burada bir yokuşumuz var. Yokuş kalkış yapıyoruz ve sağa sinyal verip sağa dönüyoruz. Evet. E, Gürmar'ın oraya, Migros'un oraya tekrar geldiğimizde buradan sağa dönüyoruz. Sinyallerimizi vererek.
Evet. B sınıf araçların paralel parklarının olduğu yerden dümdüz karşıdaki Atatürk anıtının oradan geriye döneceğiz arkadaşlar. Oradaki adadan geriye döneceğiz. Bu anıttan sola sinyal veriyoruz. Bu yoldan dümdüz başlangıç alana kadar dümdüz gidiyoruz.
Sinyal seslerinden duyduğunuz gibi şerit değiştirmelerde sinyalleri verdi adayımız. Ve buradan karşıya geçiyoruz.
Boşa çıktı galiba hocam.
Hı?
Yol boşa çıktı.
Sınav başlangıç alanımıza geldik.
Toparlıyor mu şu an? Debriyajda.
Oynama. Bak üçü bir daha oynama. Yanaşana kadar oynama.
Evet, sınav başlangıç yerimize geldik ve sınavımızı başarılı şekilde tamamlamış olduk. Güzergahımız bu şekilde arkadaşlar. İleriki yerden U dönüp karşıya geçiyoruz. Başlangıcımız öyle.
Araya kadar git.
Biz buradan başladık, şimdi burada durduk. Karşı taraftan başlasaydık karşı tarafta duracaktı. Buradan U dönüp böyle başlamıştı. Evet arkadaşlar, bugün size değişik bir platformdan tır dersini Menemen Kent iki tır güzergahını anlattık. Yusuf hocamla beraber. Yusuf hocam anlattı. Biz de çektik. Bu kanalımıza atacağız. İnşallah faydalı bir eğitim olur, çekim olur. Görüşmek üzere.